Arkadaşlar koşturma bitti. Bu benim iyi de.
Bitti mi?
Ah. Ah, bunu polise şikayet edin. Bunu da.
Kamerayı kapat.
Hayır.
Kapat o kamerayı.
Hayır.
Kapat.
Hayır. Baba. Arkadaşlar şurada bir şey uçuyor. Oy.
Kelebek.
Kelebek değil. Yoksa arkadaşlar oh, parka gidelim mi?
Ha gidelim de bir gör. O işimizi gören.
Hadi gidelim. Ama benim çok tuvaletim var.
Gelen mi?
Arkadaşlar kendine yemek bul bulmuş.
Sigara mı lan? Sigara.
Ha şeker şeker.
Sigara. Ay içi dolu.
Şeker lan bu. Evet bu şeker olmasın. Elime dök bakalım. Dur. Vallahi dur.
Görmüyor yönden değil.
Arkadaşlar babam hadi gel. Gel.
Hayır hayır.
Parka gidelim.
Ee, giden de bir götümüzü yerde gören.
Arkadaş. Baba. Baba.
Şen abi. Gel.
Ananı.
Oğlum ya.
Sen kimsin lan?
Ne diyorum lan?
Hani ama nereye gidiyorsun lan?
Nereye mi?
Babamla nereye gidiyorsun?
Ya babam götürmüyor.
Nereye?
Ben balığa gidiyorum da babam götürmüyor.
Baba. Baba. Parka gidebilir miyiz?
Hayır.
Ya bak ya.
Oğlum hava karardı lan ne fark Sabahtan beri ne yapıyorum? He?
Oltalar var lan.
Aa olmaz.
Ya bizim olta mı? Helal.
Oğlum sizin grubundan babana sor istiyorsan.
Baba. Bu bizim oltalarımız mı?
Evet.
Ver lan, ver lan.
Geri geçecek. Ne yapıyorsun bakalım?
İyi. İyi çek.
Video mu çekiyor?
Arkadaşlar burada birisi var.
Burada bir şey.
Kaçacak. Beni yakalıyor. Ama ben, ben, ben niye? Aa, arkadaşlar.
Oğlum konuşma bak düşersiniz. Alo. Volkan.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu.
Ne normal ben yürüyeyim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar kovam Lan bitsin mi artık? Bitsin bence.
Hayır.
Arkadaşlar oha aya bakın.
Bugün cuma değilim.
Oğlum gidiyor.
Arkadaşlar bu öldüm.
Gelecek seni götüren bana.
Beni götürün.
Sen de gitme.
Arkadaşlar ben bir, bir dakika tuvalete gideceğim. Dur şunu.
Arkadaşlar.
Volkan arkadaşlarına bay bay de.